Sevimli Animasyonlar kanalımın değerli izleyicileri, yeni bir anında hat çalışmasında daha buluşmuş oluyoruz. Bu çalışmaya Bursa'nın muhteşem camisi Ulu Camii'nden tarihi bir hat ile giriş yapmak istedim. Yaptığımız çalışmanın aşamalarını kullandığımız kaligrafi ve ahşap kalemleri, yani marangoz kalemlerini, rötuş kalemlerini izliyoruz. Bu çalışmada Bienfang marka bir kağıt kullanmaya çalışacağım. Bu kağıdın özelliği pürüzsüz ve kaligrafik çalışmalara özel olarak hazırlanmış bir yapıda olmasıdır. Kullanacağımız kalemin kalibresini tespit ettik. Şimdi konumuza geçiyoruz. Bu çalışmamızda Besmele-i Şerif'in kısa yazılışı olan Bismillahi kelimesi ve içerisinde ek olarak yerleştirilmiş Muhammed lafzını işlemeye çalışacağız. Bismillahi lafzının hatlarını oluşturmaya başlıyoruz. Kullanmış olduğumuz kalem amatör izleyici ya da meraklılar için oldukça uygun. Marangoz kalemi dediğimiz yassı bir kalemdir. Ama ucunu özel açma ve işleme nedeniyle değişik kalibrelerde kullanmak ve sonuç almak mümkündür. Hızlı denebilecek bir şekilde Bismillahi kavramının ana hattını belirlemiş olduk. Şimdi hareke ve okuma araçlarını ekleyerek birinci aşamayı tamamlamaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi işlenişi oldukça kolay ve son derece ekonomik bir çalışma tarzı denebilir.
Özellikle yeni başlayacaklar ve meraklılar için egzersiz, egzersiz yapmayı cesaretlendiren bir sistem bu. Biraz sonra göreceğimiz gibi bu oluşumun dışından geçecek hatlar ile özellikle bayanların ve gümüş, bakır ve B işleyen zanaatkarların, hatta çini yapıcılarının da ellerine taban bilgi olacak bir taslak geçecektir. Muhammed yazısını B'nin içerisine yerleştirdim ve şimdi görmüş olduğumuz bu hat çerçevelenmiş, dış çeperleri çizilmiş oldu. İllüstrasyondan geçirdiğimiz son aşama ile aksiyonunu tamamlamaya çalıştık. Bu çalışmada bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere.